Covid-19 koronavirüs tedbirleri. Tarım ve Orman Bakanlığımız, Sağlık Bakanlığı ve diğer ilgili bakanlıklarla ilk andan itibaren koordineli olarak çalışmalarını yürütmektedir. Bakanlığımız bünyesinde Covid-19 koronavirüs değerlendirme ve takip çalışmalarını yürütmek üzere bir çalışma grubu oluşturulmuştur. 7/24 teyakkuz halinde çalışmalarını sürdürmektedir. Öncelikle belirtmek gerekir ki ihtiyaç duyulan her türlü gıdaya ait sektörün stokları yeterli düzeydedir. 81 ilde il ve ilçe müdürlüklerimizce gıda işyerlerinde gıda hijyen yönetmeliği ve hayvansal gıdalar için özel hijyen kuralları yönetmeliği hükümlerinin sağlandığına yönelik denetimler üst düzeye çıkartılmıştır. Gıda işletmelerinde ham madde tedariklerinde ve ürün teslimatlarında gerekli hijyen kurallarının en üst seviyeye çıkması sağlanmıştır. Gıda denetim ekiplerimiz açıkta satılan gıda maddelerinin arzında hijyen kurallarına azami özen gösterilmesini sağlayacak, gerekli özen göstermeyenlerin ürün arzına izin vermeyecektir. Durumun hassasiyeti nedeniyle gerekirse kolluk güçlerinden destek istenecek, il ve ilçe mülki amirlerle irtibat kurulacaktır. Öncelikle toplu tüketim yerleri olmak üzere tüm gıda işletmelerindeki gıda çalışanlarının genel şartlara, el hijyeni, iş yeri davranış kuralları ve personel hijyen eğitimi gibi personel hijyen kurallarına sıkı sıkıya uymaları virüsün yayılmasını önlemede büyük önem arz etmektedir. Bu konuda tüm il, ilçe tarım ve orman müdürlüklerinde görevli kontrol görevlilerimiz gereken hassasiyeti göstermekte ve yapılan resmi kontrollerde bu hususlara çok daha fazla dikkat edilmesi sağlanmaya başlanmıştır. Çin'den ithal edilen su ürünleri ve hayvansal ürün girişiyle ilgili Ocak ayında alınan karar doğrultusunda durdurulmuş olup mevcut uygulamamız devam etmektedir. Tarım ve Orman Bakanlığımızın Alo 174 gıda hattıyla WhatsApp ihbar hattı 0501 174 0174 vatandaşlarımızın ihbar, şikayet, soru ve sorunlarına ilişkin 7/24 hizmet vermektedir. Covid-19 virüsün hayvanlarda teşhisine yönelik gerekli altyapı mevcut olup süreç titizlikle takip edilmektedir. Egzotik ve pet hayvanlarının ülkeye girişi durdurulmuştur.